Bundan sonra çamaşır makinesi çalıştırmak yok artık. Bunlar da sabaha kadar yıkanmış olsun. Sabah da erkenden hamur mayalarsın. Anladın mı?
Bir daha cesaret edemez geri gelmeye.
Evet, bu berdel hakikaten iyi bir şeymiş.
Ama bir an çok korktum. Baban kızına dayanamaz falan diye.
Yok, dayanır, merak etme. Erkek torun sevdasına her şeye göz yumar o. Hı.
Rezil ettin bizi babanın evine dönmekle. Sonuç ne oldu? Gene kürkçü dükkanına geri döndün.
Yere atmasanız daha yeni süpürdüm.
İşin ne? Bir daha süpür. Zaten ne temizlik biliyorsun ne de doğru düzgün bir yemek. Hamurun mayası gelmiştir. Silme işini bitir de ekmek yap. Bakalım onu nasıl yapacaksın?
Ekmek yapmaya ne gerek var? Fırında her türlüsü satılıyor.
Ben de biliyorum herhalde. Ama bana dokunuyor. Yiyemiyorum ben onları. Hadi elini çabuk tut biraz.
Koy oraya.
Ben artık bir torun istiyorum.
Biraz erken değil mi? Ben daha bu eve alışamadım.
Senin de alışacağın yok ki gelin. Bebek olunca alışırsın. Kadın kısmı bebek doğuruncaya kadar misafir sayılırmış. Hem bundan sonra benden izinsiz bakkala bile gitmeyeceksin.
Duydun değil mi annemi?
Duydum.
Ha.
Eve benim iznim olmadan kimseyi de çağırmayacaksın.
Elif falan gelirse?
Fark etmez. Önce bana haber vereceksin.
Tamam.
Aldın mı?
Aldım aldım.
Peki testi yapınca hemen anlaşılacak mı?
Evet.
O zaman bir an önce yapalım şunu. Heyecandan öleceğim.
Abimler çarşıya gittiler. Ben de sana gelmek istiyorum ama müsait misin?
Müsaitim canım. Ama kayınvalidemden izin almam lazım.
Niçin?
Senin gelmen için.
Bu ne biçim şey abla ya?
Ben sen gelinceye kadar ondan izin alırım. Sen çık gel şimdi.
Hadi görüşürüz o zaman.
Elif? Elif evdeydi ama bir yere gitti herhalde.
Boş ver, daha iyi işte. Hadi yap şu testi.
Tamam.
Fatma abla? Annem sana gelmemiş miydi?
Geldi de çıkalı çok oldu ama.
Allah Allah. Nereye gitti acaba?
Bilmiyorum, benden çıkalı çok oldu.
Sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Ah abla! Ablacığım!
Canım benim.
Sen niye dışarıdasın abla? Ben evi biliyordum.
Kaynanamı arıyorum. Komşuya gidiyorum dedi ama bulamadım.
Niye arıyorsun ki kaynananı?
Senin geleceğini haber vermek için. Yoksa eve alamam seni.
Yani kardeşini bile. İnanmıyorum. Abla resmen esir hayatı yaşıyorsun o evde.
Ben çok mutsuzum Elif. Dayanmaya çalışıyorum ama mümkün değil.
Üzülme abla. Ne yapacaksın peki?
Bilmiyorum.
Üstüne üstlük bir de kaynanam torun istiyor. Eğer anne olursam ne olursa olsun katlanmam gerekecek.
Ya bebeğin olmazsa yine de katlanacak mısın o hayata?
Hayır. Çünkü beni tutacak bir şey kalmaz. Abimin yuvası falan umurumda değil. Yoksa ben o evde ölüp gideceğim.
Allah korusun.
Hamileyim.
İnanmıyorum. Canım, canım benim. Canım.
Afiyet olsun.
Kardeşin eve girmedi değil mi?
Hayır, girmedi.
İyi. Çünkü ben pek güvenmiyorum ona. Çok kötü bakıyor insana.
Elif iyi bir kızdır.
Sen öyle diyeceksin tabii abla olarak. Ama ben hiç sevmedim. Aa, ne oluyor gelin?
Midem çok bulanıyor.
Aa, ne duruyorsun? Gitsene lavaboya. Salonun ortasına mı kusacaksın? Alo Rüstem oğlum. Gelirken bir eczaneye uğra da gebelik testi al. Torun geliyor galiba.
Kızım, sen de sevinsene. Hala oluyorsun. Ne asıyorsun suratını?
Bugün ablama gittim. Çok mutsuz. Neredeyse hapis hayatı yaşıyor.
Hapis mapis alışacak artık. Kaç ay oldu? Hem artık geri falan da dönemez.
Niye dönemesin? Kızcağız çok mutsuz ve perişan durumda.
Çünkü biz bebek bekliyoruz. Bu yuva dağılamaz artık.
Ya.
Aklı varsa kendisi de doğursun bir tane. Belki o zaman alışır.
Vallahi abin haklı kızım.
Sen erkek torun sevdasından böyle konuşuyorsun baba. Kızının ne hale geldiği umrunda değil.
Değil tabii. Evli barklı kız artık.
Elif biraz duygusal. Onun öyle dediğine bakmayın. Sanem geri gelemez artık.
Neden?
Hı?
Bugün annemi aradım bebeği müjdelemek için. Biz de bebek bekliyoruz dedi.
Ha, şöyle ya, bu iş buraya kadar. Artık ne zaman geri gelecek diye beklemek yok. Bundan sonra sadece torunumu bekliyorum.
Aslan oğlum benim. Demek baba oluyorsun ha?
Evet anne.
Sen de anne oluyorsun gelin. Hadi yine iyisin. İşlerden yırtarsın biraz.
Son aylara kadar yaparım ben işlerimi.
Ay dur. İçimden geldi. Benim beşi bir yerdelerden birini geline takayım da yarın Haydar Beylere ziyarete gidelim. Eh, belki onlar da benden görüp Cemile'ye bir şeyler takarlar.
Bana bir çay daha koy.
Aa. Aa buradaydı. Allah Allah. Burada da yok. Hay Allah'ım. Hah, buraya mı koydum? Burada da yok. Allah'ım. Seni hınzır, seni namussuz. Nerede benim altınlar söyle.
Ben bilmiyorum.
Nasıl bilmezsin ha? Senden başka kimse var mı bu evde? Söyle ne yaptın altınlarımı ha söyle.
Ben altınlara dokunmadım.
O zaman Elif denen kardeşin çaldı.
Elif bu eve hiç girmedi ki, nasıl çalsın?
Öyleyse sen çaldın demek ki. Söyle yoksa ben sana söyletmesini bilirim.
Vallahi ben çalmadım, yemin ederim. Yerini bile bilmiyorum. Karnımdaki bebeğin üzerine yemin ederim ki ben almadım. Hem niye alayım ki? İftira ediyorsunuz bana. Ben almadım.
Başka ihtimal yok. Rüstem, boz tövbeni oğlum, söylet altınların yerini.
Gel buraya kız, gel buraya gel. Yürü.
Hayır yapma ne olur.
Yürü. Ben sana söyletmesini bilirim şimdi.
Yalancı.
Söyle kız.
Hırsız ye dayağı da aklın başına gelsin. Seni edepsiz seni.
Sana söyletirim. Söyle.
Evimizde yılan beslemişiz.
Yapma yeter.
Söyle kız.
Oo, hak ettin sen bunu.
Of be, bir uyutmadın şurada.
Peki ablam iyi mi şimdi?
Ne olmuş? Ne olmuş dedim kız sana?
Ablam düşük yapmış baba.
Geç oldu artık, yatsanıza.
Tamam baba, yatacağız birazdan.
Kim ki gecenin bu saatinde? Yoksa...
Yok baba, daha neler. Başkasıdır.
Hı.
Sanem, yine ne işin var burada?
Abi.
Bu eve giremezsin artık.
Başka nereye giderim ki ben?
Geri dön Sanem, yanlış yapıyorsun.
Dönmem abi, dönmem. Haksız yere dövdüler beni. Dayak yüzünden karnımdaki bebeğimi bile düşürdüm. Umurlarında olmadı. Ben o vahşilerin yanına dönmem. Baba izin verin gireyim eve.
Kızım, evlilik bu çocuk oyuncağı değil ki. Sana durumu anlattım. Siz berdel evliliği yaptınız. Abinler bebek bekliyor. Artık geri dönüşü yok bu işin.
Ama ben zulümlerine dayanamıyorum baba. Ölüp gideceğim o evde. Bir kere de bana hak verseniz.
Törelerimizi biliyorsun. Başına ne gelirse gelsin baba evine dönemezsin. Ancak cesedin çıkmalı o evden. Ancak o zaman ayrılırsın kocandan.
Son sözüm bu mu baba?
Evet, bu.
Tamam baba. Şimdi gidiyorum ve bir daha adımımı atmayacağım bu eve.
Sus kız sen de. Nereye giderse gitsin. Yürü odana.
Bir arasak mı? Hoş. Şimdiye kadar onlar arardı ama.
Sen bilirsin.
Bak onlar aradı. Efendim.
Zümrüt Taştan'la görüşebilir miyim?
Benim. Kimsiniz?
Ben karakoldan arıyorum.
Karakoldan mı?
Bir iki gün içinde altınlarınız kayboldu mu?
Evet.
Hırsız yakalandı efendim.
Ne?
Altınlarınız karakolda. İsterseniz şimdi gelip alabilirsiniz.
Ama...
Törelerimizi biliyorsun. Başına ne gelirse gelsin baba evine dönemezsin. Ancak cesedin çıkmalı o evden. Ancak o zaman ayrılırsın kocandan.
Babamın çayını biraz daha demli koyar mısın canım?
Hı hı. Çay hazır Elif, hadi sen de gel.
Ben kahvaltı yapmıyorum.
Ne demek yapmıyorum?
Canım istemiyor baba.
Dilin fazla uzadı senin.
Tamam baba, boş ver. Sanem döndü galiba. Ne ondan ne de Rüstemlerden ses çıkmadı.
Dönmeyip ne yapacaktı? Paşa paşa kocasının evine dönecek. Kızım!
Sanem?
Kızım, Sanem, yavrum, yavrum.
Sizin yüzünüzden! Ablamı siz öldürdünüz. Ablacığım. Gencecik yaşında kıydı canına. Ablam.
Böyle yapacağını bilemezdim. Kızım, yavrum, Sanem'im. Keşke onu bir kere dinleseydi.
Ablacığım.
Değer miydi ha? Canına kıymaya değer miydi?
Sen nereden bileceksin ki? Hiç konuştun mu? Bir kere kardeşim mutlu musun dedin mi?
Yavrum.
Babam da sen de hep kendinizi düşündünüz. Ablacığım, canım benim.
Yavrum benim.
Ablam.
Sanem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.